Merhaba arkadaşlar. Benim de oturduğum sitede maalesef kedi köpek düşmanı insanlar var. Hala bazı konulara ayılamamış vicdansızlar mevcut. O yüzden bu videoyu yapmaya karar verdim. Şu soğuk kış günlerinde o canlara merhamet etmeyenlerin belki biraz dikkatini çekebiliriz. Bugün kedilerin dünyadaki varlıklarının bir anlam taşıyıp taşımadığı üzerinde duracağım. Gerçekten gereksiz varlıklar mı? Gerçekten de bazı insanların iddia ettiği gibi ölüp gitseler veya yok olsalar sanki kendilerinin pislettikleri sokaklar tamamen temizlenecekmiş gibi, yoksa aslında kediler olmasaydı insanlar ne hale gelirdi? Şimdi ona akılları erdirmeye çalışacağız. Umarım bu sefer biraz akılları başlarına gelir. Kediler olmasaydı arkadaşlar insanlar aç kalırdı. Evet, ciddi söylüyorum, abartmıyorum. Kediler olmasaydı insanlar aç kalırdı. Ahırlarda ve tahıl depolarının alanlarında fareleri ve sıçanları öldüren kediler bu zararlıları kontrol altında tutmak için hayati önem taşıyor. Mesela kedilerin kemirgenler nedeniyle oluşan tahıl kaybı miktarını azaltmada önemli bir rol oynadığına dair bilimsel olarak çalışmalar yapılmış ve bu bilimsel olarak ispatlanmıştır. Başka bir deyişle insanların kedileri beslediği bir açıdan doğru. Bu bir gerçek. Ancak kediler olmasaydı insanlar ilk etapta daha az yiyeceğe sahip olurlardı. Peki kediler aniden ortadan kaybolurlarsa kemirgen popülasyonu ne kadar hızlı artar? Bakın, bunu hiç düşündünüz mü? Bu konuda yapılmış araştırmalar da mevcut. İngiltere'de 1997 yılında yapılan ilk araştırmada ortalama bir ev kedisinin 6 ay içinde eve 11'den fazla ölü hayvan, fareler, kuşlar, kurbağalar ve daha fazlası dahil getirdiği tespit edilmiş durumda. Bu İngiltere'deki 9 milyon kedinin toplu olarak yılda 200 milyona yakın küçük avını öldürdüğü anlamına geliyor. Üstelik bu rakama biz fark etmeden öldürdükleri avlar da dahil değil. Bu kadar zararlı canlı yaşamaya devam etseydi geometrik olarak artacak ve tüm dünyayı kemirgenler kaplayacaktı. Yani bu popülasyonda, canlıların popülasyonunda çok önemli bir yerde bu bizim tatlı kediciklerimiz.
Böylelikle yani bu kadar dünyayı kemirgenler kapladığı vakit bugün pahalandığı söylenen un, ekmek yaklaşık 20 kat daha fazla bir fiyata sahip olacaktı. Bugün 4 liraya 5 liraya aldığımız için yakındığımız bir ekmek var değil mi? Arkadaşlar bu ekmeğin fiyatı eğer bir anda kediler yok olsa 80 lirayı vuracak. 80 liraya vurduracak, 20 kat daha artıracak. Çünkü dediğim gibi kemirgenler insanların ürettiği tahılları yiyecekler ve geriye insanlara kalan da o kadar az kalacak ki fiyatı biliyorsunuz bir şeyin azsa eğer gitgide azalıyorsa fiyatı artar. 80 liraya kadar ekmeğin fiyatı artmış olacaktı kediciklerimiz olmasaydı. İşte bazılarının yok etmek istediği, maalesef bazı canilerin de zehirleyerek veya çeşitli şekillerde öldürdüğü kedicikler bizim bir ekmeği 80 lira yerine 4 liraya satın alabilmemize sebep oluyor. Bu bile aslında bu hayvanlara olabildiğince destek olup yazın bir kap mama ve su, aslında bu aşırı soğuk kış günlerinde de apartmanımızı, hatta yerimiz varsa kuytu yerlerimizi onlara açıp soğuktan donmamaları için tabii yine bir kap mama ve bir kap suyu eksik etmememiz için yeterli bir sebep değil mi sizce? Lütfen bu videoyu özellikle bu gerçekleri bilmeyen, anlamayan, cimri ve bencil hayvan düşmanı insanlara seyrettirin ki bu değerli canlıların aslında ne kadar önemli olduğunu anlasınlar. Bu arada bu tür videoların devamı için bir like, beğeni tıklayıp abone olmanız da hiç fena olmaz sevgili canlar. Şimdi size biraz da kediler hakkında çok değerli bilgilerden bahsedeceğim. Öncelikle şunu söyleyeyim. Dünya üzerinde 34 değişik ırktan 500 milyondan fazla evcil kedi bulunmakta. Kedilerin kendilerine özgü fiziki özellikleri ve karakterleri var. Yani çok değişik, hepsinin birbirinden farklı çok değişik özellikleri var. Bizim bilmediğimiz bazı özellikler de var. Dikkatinizi çekmek istiyorum. Mesela kedilerin kalbi insana oranla yaklaşık 2 kat daha hızlı atıyor. Evet, bunun sebebi de herhalde biraz boyut olarak daha küçük olmalarından kaynaklanıyor. Çünkü daha küçük varlıklarda bu bir gerçek. Bunu genel olarak biliyoruz zaten. Ama çok daha ilginç başka bir özellikleri var. Arkadaşlar, kediler de insanlar gibi rüya görüyorlar. Evet, kediler de tıpkı insanlar gibi uyuduklarında düş görüyorlar. 1954 yılında Fransız nöroloji alanı bilim adamı Michel Jouvet Ve çalışma arkadaşları kedilerinin uykularında rüya bölümü olan REM bölgelerine müdahale ederek kedilerinin kafalarını kaldırdıklarına, avlanırken yaptıkları hareketleri sergilediklerine şahit oldular uyurlarken ve onlar da aynı insanlar gibi uyurken gözlerini sürekli hareket ettiriyorlar. Bu da rüya gördüklerinin bir göstergesi. Onun dışında kediler insanlara göre çok farklı görüş açılarına sahip. Aslında miyoplar, fakat 200 derecelik bir görüş açıları var. İyi bir avcı biliyorsunuz kediler genel olarak. İnsanlara kıyasla dolayısıyla gözlerinin görme kapasitesi de çok çok farklı. İnsanlarda ileriye doğru görüş açısı 180 derece. Yani kediler insana oranla çok daha geniş bir görüş açısına sahip. Onun dışında kedilerin duyma fonksiyonları oldukça iyi çalışıyor arkadaşlar. Kediler köpeklerden ve insanlardan daha iyi kulak yapısına sahip. Bunu zaten biliyoruz ama ben açıkçası köpeklerden daha iyi duyduklarını bilmiyordum. Bakın kediler köpeklere göre çok çok daha iyi bir duyuş alanına ve açısına sahip. Yine bunun dışında kediler insanlara oranda karanlıkta 5 kat daha iyi görüyorlar. Gözleri bu kadar iyi gelişmiş, yani gece görüşleri var diyebiliriz. Aslında şöyle, kediler bunun dışında sudan da korkuyorlar. Genel olarak bildiğimiz kadarıyla sudan korkarlar ama bir tanesi hariç. Bunun hangisi olduğunu tahmin edin. Evet, Van kedisi. Van kedileri suyu çok seviyorlar. Suyla oynamayı, suyun içinde banyo yapmayı. Ama diğer kediler genellikle biliyorsunuz ki sudan korkarlar. Ve çok ilginç bir bilgi, kedi ve insan beyni fiziksel olarak %92 oranında birbirine benziyor arkadaşlar. Bunun dışında insanların bilmediği bir şey var. Özellikle kedi sahiplerinin aslında bilmesi gereken. Kedileri kısırlaştırma ameliyatı ortalama kedilerin ömrünü %60 oranında artırıyor. Çoğu insan kısırlaşma hakkında yanlış bilgilere sahip. Kedileri kısırlaştırmayı olumsuz bir işlem olarak görenler var. Aksine sağlıkları için birçok katkısı var. Kedi kısırlaştırma ameliyatları aslında kedilerin tümöre yakalanmasını, kansere yakalanmasını vesaire bunun gibi pek çok şeyi engellediği için kısırlaştırma her zaman tavsiye ediliyor arkadaşlar. Bir de zaten hani evimizdeki bir kedinin kısırlaştırılmasında hiçbir sakınca yok. Bunun kedilere vereceği herhangi bir zarar yok. Genel olarak ekosistem bakımından da yok.
Çünkü kediler zaten dışarıdaki kediler çok fazla üreyebiliyorlar. Çok fazla popülasyona sahipler ve bu bir aslında kemirgenlerle aralarında bir denge içerisinde. Dolayısıyla kedileri öldürmememiz, kesinlikle onlara zarar vermememiz gerektiği gibi eğer evimize kedi aldıysak da onu zaten ekosistemden koparmış olduğumuz için kendi zevkimiz için, hani benim de kedilerim var mesela, kendi çocuğum gibi görüyorum. Hani böyle bir durum olduğu için onların kısırlaştırılmasında onlar açısından herhangi bir sakınca yok. Onu da belirtmek isterim. Bunun dışında kediler insan sağlığına çok çok faydalı. Yapılan araştırmalara göre kedilerin başını okşamak, kedileri bir ufak bir okşamak, onları sevmek inanın kalp krizi riskini düşürüyor. Bu da araştırmalar sonucunda ortaya çıkmış. Çünkü sizi rahatlatıyor, sizi sakinleştiriyor. Bir kediyi sevmek ya da köpeği sevmek insanlarda büyük bir sakinlik ve rahatlama hissi oluşturduğu için özellikle kalp krizi riski olan, mesela yaşı ilerlemiş insanlara da tavsiye ediliyor. Çünkü insanların psikolojisi için aslında böyle merhamet duyguları beslemek, sevmek, sevilmek çok büyük bir ihtiyaçtır arkadaşlar. Yaş ilerledikçe kalp sorunları da ortaya çıktığı için, psikolojik sorunlar da daha fazla artabileceği için böyle kedi, köpek gibi evcil hayvanların alınması da özellikle doktorlar tarafından artık tavsiye ediliyor. Bunun dışında bu rahatlama hissi baş ağrısını da ortadan kaldırıyor. İnanır mısınız? Migren riski kedi köpek besleyen insanlarda %200 oranında çok çok daha fazla azalmakta. Onun dışında kedilerle sürekli ilgilenen, onlar için, onların maması vesaire için eğilip doğrulan yine orta yaş ve daha ileri yaşlardaki insanlar için kemik ve eklem ağrılarının azalması konusunda hareket etmek zorunda kaldıkları için bunları azaltma konusunda çok çok daha faydalı. Yine kediler sevildiğinde, şefkat duyulduğunda tansiyon dengelenmiş oluyor. Yani tansiyon yüksekliğine de iyi geliyor aslında. Ve tabii ki kırık ve çıkıkların hızla iyileşmesine de sebep oluyor. Çünkü her şey moralle doğru orantılı. Bize bu kadar faydalı, bu kadar yardımcı, hayatımızın bir bütünü olan, artık bizimle etle tırnak gibi olan kediciklerden, köpekçiklerden kim ne istiyor bilemiyorum. Köpeklerden korkanlar var. Evet, köpeklerin zarar verdiği bazı insanlar da olabiliyor. Onun için de belediyenin çok çok, o belediyelerin çok dengeli bir çalışma yürütmesi gerekiyor aslında. Kısırlaştırılan köpek mesela saldırmaz. Bu konuda eğer bir köpek saldırıyorsa Ya doğru şekilde sahibi tarafından eğitilmemiştir ya da belediye bakmamıştır, kısırlaştırmamıştır. Köpeklerle ilgili değil bu şu anki videom ama onlar da sonuçta ekosistemin çok değerli varlıkları. Onlarla da ilgili inşallah bir video çekeceğim. Şu anda kedilerle ilgili konuşuyorum. Kedilerin kimseye bir zararı yok. Bir insana zarar veremedikleri halde onları sevmeyen, onları dışlayan, onların yok olmasını isteyen insanlara da lütfen bu yaptığımız video bir nevi bir açıklama olsun. Bilimsel olarak gerçekleri en azından umarım görmüş olurlar. Zaten bizim inancımıza göre de biliyorsunuz Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kedileri severdi. Hatta onun sahabelerinden bir tanesinin ismini de kedi babası, Ebu Hüreyre, kedi babası demek Arapçada. Kedi babası koymuştu ki çünkü bir kedi uyanmasın diye eteğini kesip orada bırakan bir sahabeden bahsediyoruz. O kadar merhametli olan bir sahabeydi Ebu Hüreyre. O yüzden Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kedi babası anlamına gelen Ebu Hüreyre ismini takmıştı ona da. Şimdi dini açıdan da bilimsel açıdan da kedilerin bize bu kadar faydası varken lütfen biraz daha duyarlı olalım. İnsanlar grup grup toplumda çok sevenler var, nefret edenler var, korkanlar var. Zaten kedi bir insana zarar vermez. Biraz önce açıkladım, veremez. Boyutları ona zaten ulaşmıyor. Aslandan bahsetmiyoruz <laughs> burada. Kedi, küçücük kediden bahsediyoruz. Ama buna rağmen korkabilir tabii ki insanlar. Ama en azından onlar için onlara ne kadar faydalı olduğunu hatırlayarak ve bizim inancımıza göre de değerli varlıklar olduğunu bilerek hak ettikleri sevgiyi, merhameti ve özellikle şu soğuk kış günlerinde bir sıcak yer göstererek ya da hava aşırı sıcak olduğunda bir tas su koyarak dışarıya onlara olan sevgimizi ve minnettarlığımızı gösterebiliriz. Biz onları beslediğimizi sanıyoruz ama inanın biraz önceki açıklamalarımda da anlattığım gibi aslında onlar bizim beslenmemize çok büyük destek veriyorlar. Çok büyük yardımcılar. Bugün ekmeği 80 liraya yemiyor da 4 liraya 5 liraya yiyorsak onların bize sağladığı katkıyla alakalı bu arkadaşlar. Evet, bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere diyelim. Abone olmayı, likelamayı ve bu videoyu kedi seven, sevmeyen herkese göstermeyi, paylaşımda bulunmayı unutmayalım. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.